Parasız, milli ve laik eğitimin yerini paralı, gayrimilli ve dinsel eğitim aldı.
3 Mart 1924 tarihinde kabul edilen devrim yasalarının 101. yıl dönümü dolayısıyla Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi'nde basın açıklaması yapıldı. CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, ADD Edirne Şube Başkanı Celil Özcan ve dernek üyelerinin katıldığı toplantıda basın açıklamasını ADD Edirne Şube Saymanı Gökay Bilgin okudu. Bilgin, Türkiye'de laik eğitimin yok edilmek istendiğini öne sürdü.
Bugün ülkemizde Süleymancısından Menzilcisine, Atatürk, laik ve Cumhuriyet ve bilimsel eğitim karşıtı tarikat ve cemaatlerin tamamının eğitim kurumları var. 4+4+4 tuzağı ile kesintisiz temel eğitim ortadan kaldırıldı. Köy okullarımız, yatılı ilköğretim bölge okullarımız kapatıldı. Eğitimde fırsat eşitliği bitirildi. Gençlerimizin %72'si yurt dışına gitme uğraşında. Çocuklarımızın Türkçe okuduğunu anlamada 72 ülke arasında 54. sırada. PISA değerlendirmelerinde nal topluyoruz. Zekanın bilimsel eğitimle geliştirebildiği gerçeğini yadsıdığımız için uluslararası sıralamada orta geri zeka düzeyinde debeleniyoruz. Yoksul milyonlar için taşımalı eğitimimiz, yatılı Kur'an kurslarımız, okullarda imamlarımız, sınıflarda maket mezarlarımız, yatılı Kur'an kurslarımız, sokaklarda icazet kutlayan tümen tüpen hafızlarımız, kindar ve dindar nesiller yetiştiren maarif modellerimiz, Diyanet Akademimiz, ÇEDES ve benzeri projelerimiz ve tarikat protokollerimiz var.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Atatürk'ün eğitimdir ki bir milleti ya özgür bağımsız, şanlı yüksek bir toplum halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder sözleriyle yaşamın yaşamsal önemine işaret ettiği bilimsel eğitim sistemi yeniden hayat bulmadan, aydınlanma devrimleri yeniden devletin temeline yerleştirilmeden, Cumhuriyet kuruluş ayarlarına dönmeden hiçbir sorunu aşamayacağımızı artık anlamamız gerekmektedir. Siyaset kurumunu, yargı, yasama, yürütme organlarını ve her düzeydeki devlet yöneticilerini uyarıyoruz. Bu gidiş iyi gidiş değildir. Sonu Afganistan olmaktır, Irak, Suriye, Libya gibi kana bulanmaktır. Atatürk'ün tarihimizi okuyunuz, dinleyiniz. Görürsünüz ki milleti mahveden, esir eden, harap eden fenalıklar hep din örtüsü altındaki küfür ve melanetten gelmiştir uyarısını unutmayın.
Atatürkçü Düşünce Derneği, Cumhuriyet'in 102. ve 3 Mart devrim yasalarının 101. yılında bu felaketli gidişe son vermek için tek çarenin bir an önce Atatürk'ün akıl ve bilim yoluna girmek olduğu inancı ve yeniden Atatürk Cumhuriyeti'ne ulaşma kararlılığı ile gençliğe hitap eden aldığı görevinin başındadır.